Evet arkadaşlar, bu videomuzda tümleyeni sonlu topoloji örneğini inceleyelim. Burada x boştan farklı bir küme To da A'lardan oluşuyormuş. A alt küme x'lerden oluşuyormuş. X fark A da sonluymuş. Bu sınıfın x üzerinde bir topoloji olduğunu gösterelim. Başlayalım arkadaşlar T bir şartımızı göstermeye. T bir şartımızda ne olması lazımdı? Boş küme ve x To'da olması lazımdı. Bakıyorum zaten birleşim boş kümeyi eklemiş. O halde diyorum ki boş küme eleman To'dur. Şimdi x'e bakalım. X To'da, X To'da mı? Şimdi x alt küme x olduğunu zaten biliyorum. O halde burayı sağlıyor. Ee, ve x fark x'e bakıyorum. X fark x nedir arkadaşlar? Boş kümedir. Ee, bakıyorum boş kümenin e, sonlu olduğunu biliyorum. Çünkü zaten hiç elemanı yok. Sonlu olduğunu biliyorum. X fark x sonlu geldi. Sonlu. O halde x eleman To'dur diyoruz. Birinci şartımız sağlanmış oldu. Şimdi ikinci şartımıza bakalım. İkinci şartımız neydi? Her A B eleman To için e, kesişim A B'ler To'ya düşmesi lazımdı. Şimdi e, iki tane e, A B alalım veya yazalım direkt. Her A B eleman To için ne oluyor? A B'ler To'nun elemanıysa neyi biliyorum? A alt küme X ve X fark A sonlu. A To'nun elemanı olduğu için. Şimdi bir de e, B To'nun elemanı ise ne geliyor? B alt küme X ve To'nun tanımını kullanıyorum arkadaşlar. X fark B sonlu geldi. Şimdi ben e, neyi arıyorum? A kesişim B e, To'nun elemanı mı? E, A kesişim B To'nun elemanı olması için ne olması gerek? X fark A kesişim B'nin sonlu bir e, küme olması gerek. E, bir de zaten neyi bilmem gerekiyor? Buradaki A kesişim B'nin X'in alt kümesi olduğunu bilmem gerekiyor. A X'in alt kümesi ise B de X'in alt kümesi ise zaten A kesişim B de alt küme X'tir deriz. Bunu sağlıyor. Şimdi bakalım sonlu mu? Bu neye eşittir? X fark A birleşim X fark B'ye eşittir. Bunun ispatı her yerde var arkadaşlar. Kolay bir ispat. Zaten bunu da bilmeniz gerekiyor. Buradan şimdi X fark A neydi? Sonlu.
Sonlu. X fark B neydi? O da sonlu. Çünkü A ve B T'nin elemanıydı. O halde iki sonlu kümenin birleşimi de nedir? Sonludur. O halde ona eşit olan X fark A kesişim B sonluymuş. Yani ne diyorum? A kesişim B eleman To geldi buradan. E, o halde ikinci şartım da sağlanmış oldu. Şimdi üçüncü şartımıza bakalım. Üçüncü şartımız neydi? E, İ bir indis kümesi olmak üzere kümesi olmak üzere G i'ler eleman To iken birleşim G i'ler eleman To mu? Buna bakmam gerekiyor. Burada şimdi iki adımda inceleyeceğim burayı. Birleşim G i'ler eşittir boş küme ise zaten boş küme sayılabilir. Pardon, sonlu bir küme olduğu için burası To'ya düşüyor. Birleşim G i'ler eleman To olmuş oluyor. Bir sorun kalmıyor. Şimdi ikinci durumda da birleşim G i'ler boştan farklı ise buna bakalım. Boştan farklı ise ne olmuş olur? En az bir tane G i sıfır eşit değil boş küme olur. Çünkü birleşim tanımından birçok kümenin birleşimi boştan farklı ise orada en az bir tane küme vardır ki o küme boştan farklıdır deriz. Şimdi bunu öğrendik. Ben aynı zamanda neyi biliyorum arkadaşlar? Şöyle yazıyorum. Şöyle de yapayım. G i sıfır alt kümesidir. Birleşim G i i eleman I olduğunu biliyorum. Neden? E çünkü zaten bu G i sıfırı bunun içinden aldık. G i sıfır bu birleşim kümelerinden herhangi bir tanesi. O yüzden bu bunun alt kümesidir diyoruz ise şimdi ben buradan her iki tarafında x farkını alacağım. Şimdi bu küme bundan daha küçük olduğu için x farkını alınca artık burası bundan daha büyük olacak ve bu bunun alt kümesi olmuş olacak. Yani x fark birleşim G i'ler alt küme olacak. X fark G i sıfırın olmuş olacak. Şimdi ben neyi biliyorum? G i'ler burada neyin elemanıydı? To'nun elemanıydı. G i sıfırı zaten buradan almıştık. Bu da To'nun elemanı.
G I sıfır dediğim G i'lerden bir tanesi zaten. To'nun elemanı G I sıfır. O zaman X fark G I sıfır nedir? To'nun elemanı olduğu için sonludur arkadaşlar. Ve sonlu bir kümenin alt kümesi de her zaman sonludur. O halde ne olmuş oldu? X fark birleşim G I sonlu olmuş oldu. Buradan ne diyorum artık? Ee, birleşim G i'ler elemanı To olmuş oldu. Yani üçüncü şartımız da sağlanmış oldu. O halde diyorum ki bu To sınıfı X kümesi üzerinde bir topolojidir diyorum. Bu topolojiye de biz X üzerindeki tümleyeni sonlu topoloji diyormuşuz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.